Gözükmüyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Stanford'dayız. Karşıda gördüğünüz yer Stanford Oval. Palo Alto şehir merkezinden buraya giriş var. Kapıda ne güvenlik ne bir şey. Gördüğünüz gibi aileler çocuklarıyla birlikte gelmişler. Güzel bir pazar gününü geçiriyorlar. Daha sonra sağımıza döndüğümüzde Stanford'ın kulesini görüyoruz. Bu kuleye rehber olduğunda çıkılabiliyor, görülebiliyor. İlk Palo Alto Silikon Vadisi'ni görebiliyorsunuz. Arkamızda da Stanford binaları. Şurada Gaudí'nin heykelleri. Onun arkasında haç işareti görüyorsunuz. Orası da kilise. İşte ayinler falan oluyor sanırım. Aynı zamanda düğünler falan da oluyor. Bugün konuşacağımız konu çift anadal, yandal.
Hı hı.
Gerekli mi, değil mi? Öncelikle şu konuyu söylemek istiyorum. Yani bir insan niye çift anadal yapar? Bence birkaç nedeni var onun. Ya mesela çok zekidir. Yani aldığı bölüm dersleri az geliyordur. Yani vakti vardır çocuğun. 4.0'dır 4 üzerinden <laughs> notlar. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek okuduğu bölümden memnun değildir. Ondan dolayı başka yan bölüme kaymak istiyordur. Üçüncü seçenek de interdisipliner çalışmak istiyordur. Mesela biyofizik çalışmak istiyordur. Ondan dolayı iki bölümden ders almak ister. Başka bir neden olabilir mi? Bir öğrencinin çift anadal yapması için.
Hmm, Çevresindeki akranlardan farklı gözükmek için.
Ha, evet o. <laughs> Yani bu sürüden farklı görüneyim durumu. Belki aile zorlaması vardır.
Ya biraz şey de olabilir aslında. Şimdi mezun olduktan sonra iş bulmak çok önemli olduğu için eğer başka bir bölümde daha uzmanlığım olursa veya eğitim almış olursam yani iş ararken farklı pozisyonlara başvurabilirim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İş bulma şansımı arttırabilirim. Ya bazı bölümler gerçekten dirsek temasında olduğu için iki bölümü de biliyor olmak bazı durumlarda avantaj sağlayabiliyor.
Hı hı. Peki sen çift anadal yapmış mıydın?
Ben yaptım, evet.
Hangi üniversitede, hangi bölümlerde yapmıştın?
Ben İTÜ'de kontrol mühendisliğinde okuduydum.
Hı hı.
Sonra birinci sınıfın sonunda bilgisayar mühendisliği çift anadal yapmaya başladım.
Evet.
Orada çift anadal yapmamın nedeni, yani kontrol biraz elektronik ağırlıklı bir bölümdü.
Hı hı.
Orada donanım dersleri vardı.
Evet.
İşte robotikle ilgili sistemlerin nasıl modelleneceğini görüyorduk. Yani biraz matematik, fizik ağırlıklı bölümdü.
Hı hı.
Daha sonra o bölümü okurken ben, yani bu bahsettiğim 2002'li yıllarda, yani 20 yıl öncesi.
Ya.
O zamanlar ya bu yaptığımız bütün çalışmalar bir şekilde bir yazılıma dönüşmek zorunda. Ben yazılım alanında bilgi sahibi olursam iyi olur diye düşünüyordum ve o yüzden bilgisayar mühendisliği çift anadal yapmaya karar verdim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu her yönüyle çok mükemmel bir karar değil, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çift anadal demek siz fazladan ders alacaksınız demek.
Evet.
Zamanınız ders çalışmakla geçecek.
Hı hı.
Dolayısıyla size ne kazandıracak, ne götürecek onun ödünleşim analizini iyi yapmak lazım.
Hı hı. Ne götürür mesela?
Ya da ne kazandırır öyle söyleyelim.
Yani çok şöyle söyleyeyim, benim başvurduğum bütün işlerde iyi yazılım biliyor olmam avantaj sağladı.
Hı hı.
Genelde işte robotik alanında veya ne bileyim otonom sistemler alanında çalıştığınız zaman
Hı hı.
iyi yazılımcı olmanız iş bulma şansınızı arttırıyor. İş bulma şansınız, iş teklifi aldığınız zaman, fazla iş teklifi aldığınız zaman onların ne bileyim işte verdikleri teklifleri başka firmalarla kızıştırıp <laughs> daha iyi maaşlar alabilme şansınız var.
Hı hı.
Ya katma değeriniz artıyor biraz. Ama bu dediğim gibi bilgisayar ve kontrol biraz dirsek bölümleri olduğu için oradan faydalandım.
Hı hı. Oradan pay.
Götürüsü eğer çok böyle alakasız bölümde yaparsanız iki bölüm arasındaki fark dersleri çok fazla.
Hı hı.
Yani bence en ideali bir dönem veya iki dönem uzatıp okulu o şekilde bitirmek. Ama siz ne bileyim işte atıyorum makinayla meteoroloji mühendisliğini yaparsınız mesela.
Hı hı.
Ya bunlar çok farklı alanlar.
Evet.
Çok fazla ders almanız lazım. İşte genelde 80 kredi falan ders almanız lazım. Bunun için de her dönem fazla fazla ders almanız lazım. Acaba bu emeği başka şekilde kullanmak daha mantıklı olabilir mi yani?
Aynen.
O
O noktada şey düşünüyorum ben. Şimdi mesela üniversiteden çıkışta ne yapacak? Onu düşünmek lazım öğrenci için. Eğer orada doktoraya başvuracaksa, yüksek lisansa başvuracaksa ya da şirkete girecekse ben de orada yapılabilecek çift anadaldan ziyade yapılabilecek şu olabilir.
Hı hı.
İlgilendiği dersleri almak ve daha sonra bu alanlarda hocalarla birlikte projeler yapmak ya da hocalarla birlikte işte makale yazmaya çalışmak.
Hı hı.
Bir makalede isminin görünmesi çok daha faydalı olur bence çift anadaldan ziyade. Ve ya da staj yapmak. Yani bunlara zamanını harcamak daha iyi olabilir. Çünkü günün sonunda CV'si daha zengin görülür. Bir de yani mesela CV'de o işte okuduğu bölüm ve notu yazıyor. Bunun karşı tarafa verdiği sinyal ne? Bence verdiği birkaç sinyal şu. İlgili dersleri almış mı?
Hı hı.
Ve dersleri öğrenebilmiş mi? Ve hani iyi not olması için işte 3 ve üzeri not olması için de biraz sorumluluk sahibi olması lazım. Planlı programlı olması lazım. Bu var mı? Çocuk o kadar. Onun yerine işte hani ha 20 ders almışsın, ha 30 ders almışsın yani. Bence tek bir alanda böyle sadece derslere odaklanmaktansa diğer alanlarda da geliştirip işte staj olur, makale yazma olur, araştırma olur daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ya, evet, özellikle yurt dışına başvururken başvuru paketi oluşturuyorsunuz. O başvuru paketinde her biri farklı farklı bir nasıl diyeyim bir boyut.
Evet.
Yani staj yapmış, iş yapma tecrübeniz bir boyut, ortalamanız bir boyut, referans mektuplarınız bir boyut, daha önce akademik çalışma yapıp yapmanız bir boyut oluyor.
Hı hı.
Sadece derslere odaklanıp ders programı içerisinde yılı kalmak yani belki sizin akademik çalışmaya yatkınlığınızı gösteren bir durum. Ama bir yandan da hiç iş tecrübesi yoksa, hiçbir staj yapmadıysanız mesela o biraz sönük kalıyor bence.
Evet.
Bence biraz denge tutmak lazım.
Bizim memleketteki çap programlarında da genelde biraz fazla ders almalarını istiyorlar genelde.
Hı hı.
Yani ABD'de de çift anadal diye programlar var ama orada bizim memleketteki kadar çok fazla ders aldırtmıyorlar.
Evet.
Yani lisansta ben başvururken genelde birinci anadaldaki bütün dersleri alıyorlar. İkinci anadaldaki almanız gereken dersleri alıyorlar. Çıkartıyorlar. Geriye kalan fark derslerini tamamlamanızı istiyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama bu fark dersleri mesela donanım alanında oluyor, işte görüntü işleme alanında oluyor, robotik alanında oluyor, yapay zeka alanında oluyor. Yani bir insan böyle bütün bütün bu alanlarda bilgi sahibi olması güzel ama genelde işin sonunda, yani günün sonunda belli bir alanda çalışmanız gerekiyor. O zaman diyorsunuz ki ya daha önceki bu aldığım donanım dersleri yerine başka bir şey alsaydım daha faydalı olur muydu?
Evet. Evet.
Çift anadal yerine belki yandal yapmak biraz daha makul.
Hı hı.
Çünkü daha az ders alıyorsunuz.
Evet.
O dersleri de böyle çalışmak istediğiniz alanlara yönelik yaparsanız zamanınızı biraz daha etkin kullanmış olursunuz diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki mesela sen şimdi işe alım sürecinde de bulundun, çalıştığın şirketlerde bir tane öğrenci var. Elektronik ve bilgisayar master'ı yapmış. Pardon, elektronik ve bilgisayar çift anadalı yapmış. Ya da işte endüstri ve başka alan çift anadal yapmış.
Hı hı.
Yani senin için bir fark oluyor mu? Ya da maaş verirken bunun göz önünde bulunduruyor musunuz çift anadal yapmasını?
Yani öncelikle çift anadal yaptığınız zaman iki diplomanız oluyor ama maaşlarınız çift olmuyor.
Evet. Evet.
<laughs> Her iş ilanında bir iş tanımı var. O iş tanımında yapmanız gereken işin ne olduğu yazılır.
Evet.
Buna ilaveten bilmeniz gereken konular yazılır.
Hı hı.
Yani çift anadal yapan birisi mesela bakarsın, yani o sizin aradığınız nitelikte dersleri almış mı ya da o konuda çalışma yapmış mı?
Evet.
Yani çift anadal diploma sadece o işin, yani insan kaynakları departmanı tarafından aranan bir kural.
Ama diploma aramıyorsunuz herhalde.
Bu alanda en az lisans mezunu olması gerekir falan diye bir alan, bir tane, iki alan değil.
Ama bir alan. Yani iki alan.
Bir alanda yetiyor. Ve genelde bizde işler biraz böyle ileri teknoloji olduğu için pek çok alandan az bilen, azar azar bilen adaylar yerine bir alanda derinlemesine bilen adaylar daha çok tercih ediliyor.
Hı hı. Evet.
Yani genel bir bakış açısına sahip olan insanlar da iyi ama genelde uzmanlaşma çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir iş aldığınız zaman atıyorum mesela mekatronik diye bir bölüm okudunuz diyelim.
Evet.
Biraz makine dersi alıyorsunuz, biraz elektronik dersi alıyorsunuz.
Hı hı.
Yani işe alacak kişi genelde makine alanından çok daha fazla bilgi sahibi olmanızı ister veya elektronik alanından çok daha fazla bilgi sahibi olmanızı ister.
Evet.
Bir işçi alacağı zaman belki iki ayrı mühendis alır.
Hı hı.
Her ikisinde makine ve elektronik alanda çok daha derinlemesine bilgi sahibi olmasını tercih edebilir.
Evet.
Bu daha bir makul çözüm. Bunun yerine işte ben bir adam alayım, her iki işi yaptırayım falan, o çok tercih edilen bir şey değil genelde.
Evet.
Bu nedeni de şu yani iş hayatında bir şeyleri öğrenmek zamanınız pek olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla firmalar okulda <laughs> bir şeyleri öğrenmiş olmanızı bekliyor.
Okulda öğren. Hı hı.
İşe geldiğiniz zaman ya işte benim hem şu alanda bilgim var, hem şu alanda bilgim var.
Hı hı.
Diğerinde ben işe çalışır öğrenirim falan. O çok fazla burada geçerli olmuyor. Çünkü burada her şey böyle çok hızlı gelişiyor.
Evet.
Birisini aldığınız zaman birkaç ay içerisinde bir katkı yapmasını istiyorsunuz.
Hı hı.
Genelde o eğitim, öğrenme işi okulda tamamlanmış olmasını istiyorlar. Buradaki yapılan çalışmalar genelde eğer yeni bir problem üzerine çalışıyorsanız ona yönelik bir şeyler yapıyorsunuz ama temel konuları mesela <laughs> bu iş hayatında çok fazla öğrenmiyorsunuz ya da zamanınız olmuyor.
Evet. Temelini okulda öğrenmek, teoriyi okulda öğrenmek lazım.
Yani firmalar hem size yüksek maaş verip hem de size <laughs> bir şey öğretme niyetinde olmuyorlar genelde.
Hı. Evet.
Yani maaş alıyorsanız, para alıyorsanız katkı yapmanızı istiyorlar daha çok.
Evet. Peki şey anlamında da şimdi mesela bu çift anadalı ben tekrar düşününce yani biraz bizde Türkiye'de şekilcilik de var. Yani hani iki tane diplomam var bak işte ben ikisini de yapmışım falan filan ama günün sonunda dediğin gibi işte işte ne yapacaksın o önemli.
Hı.
Ha belki çift anadalın var ki iş arama sürecinde daha fazla işe başvurabilirsin. Fakat bunların mülakatlarına hazırlanırken de senin iki mülakat çeşitine birden hazırlanacak vaktin olmuyor.
Evet.
Günün sonunda seçmek lazım. Bence bu biraz şeyi geçiyor. Hani risk toleransına da bağlı yani.
Hı.
Genelde biz risk averse olduğumuzdan dolayı riski azaltalım işte daha çok bölüm okuyayım, daha çok şey aman dışarıda kalmayayım gibi hani.
Biraz o da var yani genelde yani iki farklı bölümden diploman olması demek, iki farklı sektörde de çalışabilme biletin var demek.
Hı hı, evet.
Yani ilk birkaç senede bu şans var ama daha sonra diyelim bir alanda ilerledikten sonra, 5 sene çalıştıktan sonra genelde iş mülakatına giderken o diğer çalışmadığınız alandaki yani yeni mezun pozisyona başvuramıyorsunuz.
Hı hı,
Kimse <laughs> farklı bir alanda 5 sene çalışmış diyelim elektronik mühendisi alıp da böyle makine mühendisiyle ilgili yeni mezun pozisyonu almak istemiyor.
evet.
Yani ilk başlarda böyle bir avantajınız var. İki farklı alanda yönelme şansınız var. Oradaki işlere de başlayabilirsiniz. Yani işsiz kalma riskiniz belki biraz daha az.
Hı hı,
Ama sektörde ilerledikten sonra, tecrübe kazandıktan sonra belli bir alanda gitmeniz gerekiyor.
hı hı,
Ve biraz da bu firmalardaki organizasyon yapısıyla da ilgili.
hı hı,
Yani siz belki hem atıyorum bilgisayar alanında hem uçak alanında <laughs> ilerlemek istiyorsunuz. Çift anadal yaptınız, güzel. Ama başvurduğunuz firmalarda, çalıştığınız firmalarda Bilgisayar işi yapan yazılımcılar farklı bir departmanda oluyor. Uçak uzay işi yapanlar farklı departmanda oluyor.
Evet.
Dolayısıyla siz organizasyon şeması içerisinde mutlaka bir takımı seçmek zorundasınız ve o takımı seçtiğiniz için o alanda daha çok ilerliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden hani gerçek anlamda disiplinler arası çalışma falan biraz böyle çok nadir durumlarda ihtiyaç olan bir şey bence.
Evet.
Ya, özellikle Ar-Ge laboratuvarlarında belki oluyor da ama endüstride genelde takımlar gene bir şekilde ayrılmış oluyor.
Bir de mesela şey işte bilgisayar mühendisliğinde fakat fizik işte kuantum üzerine çalışmak istiyor. Orada çift anadal yapmak yerine senin dediğin gibi yandal yapmak ya da sadece kuantumdaki önemli dersleri alıp zamanla araştırmaya adamak daha güzel olabilir.
Yani dediğim gibi çift anadal ikinci bir diploma demek ama bunun için en az 50 kredi almanız lazım.
Evet.
Her dönem en az iki tane ders almanız lazım. Yani zamanınızı belli bir şeye yatırıyorsunuz.
Hı hı.
Buna karşın hani çift anadal yapmazsanız buna karşın o sürede proje yapabilirsiniz veya ne bileyim staj yapabilirsiniz, başka şeyler yapabilirsiniz.
Evet.
Eğer çalıştığınız alanla ilgili yabancı dil gerekiyorsa yabancı dil öğrenebilirsiniz.
Hı hı.
Yani benim görüşüm hani dirsek bölümler olursa çift anadal yapmanın avantajı var. Yani robotik mesela bu alandan bir tanesi.
Hı hı.
Ama çok böyle farklı fakültelerde bir şeyler yapmak
Evet. Ancak hani diğer bölüme geçmek istiyorsa, iş arayacağında o bölümde iş aramak istiyorsa o zaman kullanılıyor.
o mantıklı olabilir.
Çünkü bazı yani özel üniversitelerde şey var hani bölüm değiştirme fırsatı tanınıyor.
Hı hı.
Ama çoğu üniversitede bu yok. Ondan dolayı bir yöntem olabilir. Fakat sanırım genel olaraktan çift anadalı tavsiye etmiyoruz.
Yani çok sıkıntı vermeyecekse alın, <laughs> yapın imkanınız varsa ama ileride ne yapmak istediğinize bağlı olarak da verilmesi bir karar bence.
<laughs> Evet.
Ben yazılım öğrenmek istiyorum dedim.
Tamam.
O yüzden bilgisayar mühendisliği çift anadal yaptım. Ne bileyim hiç ileride çalışma imkanı olduğunu düşünmediğiniz bir alanda yani sadece bir diplomam olsun diye yapmak.
Hı hı.
Yani diplomanız olur ama zamanınız da gider yani.
Evet. Zaman da önemli.
Zaman önemli.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.